Evet arkadaşlar, mega kutu biriktirdim. Acaba ne çıkar ha? Acaba ne çıkacak? İnşallah altı.
Neyin eksik?
Bayağı karakterim var. İnşallah gizemli Mortis çıkar arkadaşlar.
Kanka totem yap. Totem yapın da hiç çıkmıyor.
Yo, bana zaten totem yaptım ben, yedi yaz.
Hadi.
Arkadaşlar
Tık bırak. Tıkarsan hesap vermiyorum.
altı.
Vermiyorum dedim.
Arkadaşlar altı.
Lan vallahi tıkarsa ya.
Allah'ım.
Tıkarsa.
Lu!
Allah! Allah!
Arkadaşlar Lu.
Bu neyse bir şey değil.
Mustafa'ya da Lu çıkmıştı.
Ne yapayım ben ne alaka? Aa!
Arkadaşlar biz ikiz.
İkiz gibiyiz. Gerçekten
Arkadaşlar Lu çıktı. Ay deneme varken.
arkadaşlar bay bay <laughs> görüşürüz.
Bir dakika durun.
Deneyelim.
Lu çıktı arkadaşlar. Lu lu lu.
Lo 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 lo.
Lu, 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 lu. Ne oldu Mustafa?
Ama acı sıkmadı ki.
Mortis çıksın dedi. Başka karakter de çıkabilirdi. Arkadaşlar videomuz, short videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Like atıp abone olmayı